Evet sayın seyirciler, ALTINOK Palet Hıdırtepe Gençlik maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Osman vurdu, defanstan döndü. Tekrardan Osman, defans kaldı önünde. Müdahale gördü hakem orada, faul. Ferhat döndü geriye. Önde presi var ALTINOK Palet'in. Sonuç verecek gibi çıktı şimdi top. Korneri kullanacak ALTINOK Palet. Korner kullanılacak. Yüksek gönderdiler. Kafa Çağatay'dan Ferhat uzaklaştırdı. Hücum devam edecek Osman. Geriye döndü. Uğur'dan içeriye şişme bir top. Top Hıdırtepe'de. Şimdi sağ tarafa Fatih. Top çeviriyor Hıdırtepe. Uzun top. Kötü top. Rüzgar çok şiddetli sayın seyirciler bugün. Şimdi Fatih kaptı topu. Fatih taşıyor topu. Fatih kalecide. Top kaybı geldi Osman. Sağ tarafa Batuhan. Batuhan çok güzel bir kurtarış geldi. Harika bir kurtarış geldi. Şimdi top çıktı. Şimdi korner vuruşu kullanacak. Batuhan var topun gerisinde. Batuhan gönderdi. Kafa Çağatay yine kornerden iyi yükseldi. Orada dışarıda out. Fatih sıyrılamadı. Topu kaptı ALTINOK Palet. Şimdi geriye döndüler. Çağatay'a top. Ahmet aldı. Top sıkıştı orada. Şimdi Batuhan. Batuhan iyi sıyrıldı. Batuhan ve gol! Çok güzel bir çalım, çok güzel bir gol. Batuhan'ın golü, ALTINOK Palet bir sıfır öne geçiyor. Tebrik ediyoruz. Ferhat. Güzel sıyrıldı Ferhat. Sağ tarafa Fatih'e. Fatih. Ferhat. Orada verkaç denemeleri olmadı out. Fatih. Ferhat. Vurdu, defanstan döndü. Çağatay'ı kesti orada. Avantaj oynatıyor hakem. Umut'ta top. Çok iyi pas düşüncesi Fatih beklemiyordu orada. Osman. Osman sol ayağına çekti, vurdu, güzel bir kurtarış. Evet, korner kullanılacak şimdi. Batuhan var yine topun gerisinde. Batuhan gönderdi. Bir kafa. Her kornerden kafayı vurmayı başarıyor. ALTINOK Palet out. Ferhat. Umut.
Top kaybı. Oyun devam ediyor. Şimdi araya doğru Ahmet aldı topu. Güzel kurtardı. Fatih şimdi. Fatih'ten Ahmet'e. Ahmet çok güzel çalım, Ahmet'e faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Korner kullanılacak. İçeriye doğru. Ferhat kafa. Osman şimdi. Osman iyi kurtardı. Araya doğru veremedi. Gerçekten öyle bir rüzgar var ki oyunu etkiliyor bu rüzgar. Normal bir rüzgar değil. Fatih. Korner. Korner kullanılacak şimdi. Fatih uzun gönderdi. Kafa. Çağatay uzaklaştırdı. Top rakip kaleciye kadar geldi. Batuhan'a. Batuhan ve gol. Top kaybı geldi. Gol geldi. ALTINOK Palet iki sıfır öne geçiyor sayın seyirciler. Batuhan'ın golü, tebrik ediyoruz. Çağatay. Batuhan. Orada mücadele. Batuhan'da tekrardan top. İçeriye Osman'a doğru geçmedi. Fatih iyi aldı topu. Fatih'ten Umut'a Ferhat. Anlaşmazlık aralarında. Fatih şimdi. Ali. Geçemedi. Top kaybı. Araya doğru defansı iyi kesti. Rüzgardan top hızlanıyor. Ahmet yakalayamadı topu. Korner. Korner kullanıldı. Çağatay dokunamadı. Şimdi Umut'tan Ferhat'a, Fatih orada unutturmak istiyor kendini. Fatih içeriye. Güzel kurtarış geldi. Fatih. Güzel çalım. Çağatay iyi kaldı önünde. Şimdi Batuhan aldı topu. Batuhan'dan Osman'a. Kaleci iyi çıktı. Ahmet. Ahmet kurtardı topu. Araya doğru iyi çıktı kaleci, out. Ahmet araya. Fatih. Fatih tekrardan Ahmet'e verdi. Ahmet'ten bir çalım, ikinci çalım. Ahmet saklıyor topu. Verdi, çıkardı pasını Fatih. Orada vurmadılar kaleye. İyi gelmişti Hıdırtepe. Şimdi Osman hızlı çıkıyor. Top kaybı. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Hıdırtepe adına. Bakıyorum dörde üç şu anda. Ama rüzgar da Hıdırtepe'den yana değil. dörde dört oluyor o yüzden. Şimdi korneri kullanacak Fatih.
Gönderdi. Ferhat yükseldi, vuramadı, kalecide kaldı. Korner kullanıldı. Vuruş. İyi müdahale orada. Karambol sürüyor. Kaleci aldı. Hemen başlattı oyunu Ferhat'a. Ferhat iki kişi hücumda Hıdırtepe'de. Ferhat kaleyi düşündü. Çağatay'dan döndü. Ferhat tekrardan. Pası geçmedi Batuhan şimdi. Araya doğru Osman'a. Osman topu almak istiyor. Hücum devam ediyor orada. Defansa yerleşti Hıdırtepe. dörde üç hala. Oyun devam ediyor. Ahmet. Ferhat. İyi pas Umut'a. Umut çizgiye indi. Fake'ini attı. Şutunu vurdu ve golü attı. Güzel bir gol geldi Umut'tan. Fark bir, tebrik ediyoruz. Evet, serbest vuruş kullanacak, tehlikeli bir nokta. Şut dışarıda. Çağatay aldı topu. İki kişi var. Sıyrıldı, güzel hareketler. Çok iyi pas. Mükemmel bir kurtarış geldi. Batuhan. Ahmet aldı. Ahmet'ten Ferhat'a. Umut. Araya. Kimse yok orada. Şimdi hızlı hücum Altınok Palet'ten. Osman ortaya verdi. Çağatay ileride unutturmak istiyor kendini. Sola çekti bir şut. Zayıf bir şut geldi. Oyun hemen başladı. Fatih koştu, aldı topunu. Fatih sıyrıldı. Fatih, Ferhat. Fatih çok güzel hücum, Fatih gelişine vurdu dışarıda. Ahmet kaptı topu. Ahmet sürüyor topu. Ahmet kaleci. Şimdi hemen elle başladılar. Ortaya. Sağ tarafa Batuhan. Önde pres sonuç verdi. Orada Uğur'un şutu. Kaleci yine güzel kurtardı. Batuhan kullanacak serbest vuruşu, korner vuruşunu. Gönderdi yine Çağatay'a doğru. Çağatay sektirerek vurdu, olmadı. Ahmet orada ileride. Ona doğru. Ahmet alırsa, geçerse çok tehlikeli olur. Gol, sarı kart görecek. Evet, serbest vuruş kullanılacak. İşaret verildi. Pas. Güzel hareket. İçeriye gitti top. Batuhan uzaklaştırdı Tugay. Çağatay aldı topu.
Ahmet iyi kaldı topun önünde orada. Ahmet uzun top. Kaleci çıktı. Uzaklaştıramadı topu. Umut. Pas. Ferhat. Fatih'in kafası. Batuhan çizgiden çıkardı orada. Çağatay. Çağatay kurtardı. Karambol orada. Korner. Korner kullanıldı. Çağatay. Çağatay korner. Bir korner daha. Uğur var topun gerisinde kullandı. Şut Osman'dan dışarıda ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı iki bir. İkinci yarı başladı sayın seyirciler. Tugay. Uzun. Rüzgarın şiddeti de var orada. Akıllıca bir vuruş Tugay'dan. Korner kullanacak şimdi. Bu yarıda rüzgar Hıdırtepe'den yana. Ahmet kullanacak korneri. Ahmet uzun gönderdi. Otellerde mücadele var. İçeriye doğru. Batuhan yükseltti. Oyun devam ediyor. Şut! Mükemmel bir gol geldi. Harika bir gol geldi. Mükemmel bir gole iki iki durum, tebrik ediyoruz. Evet, Doğan'ın golüyle iki ikilik eşitlik var maçta. iki sıfırdan iki iki yaptı durumu Hıdırtepe. Fatih'in müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. İşaret bekliyoruz hakemden. İşaret verildi. Batuhan kaleye dışarıda. Tugay verdi pasını Doğan. Doğan'dan Ferhat'a. Doğan kurtardı topu iki kişiden. İkinci çalımı olmadı. Ama Fatih'in önünde top. Fatih Ferhat'a. Ferhat döndü. Vurdu sağ ayak. Umut'un önünde top. Karambol ve gol. Neredeyse kaçıyordu pozisyon. Fatih vurdu. Hıdırtepe öne geçti sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Evet, rüzgarı da arkasına alan Hıdırtepe bulduğu iki golle öne geçti. Şimdi Osman araya doğru, Doğan'da kalacak top orada. Doğan uzun gönderdi. Fatih döndü. Tekrardan aldı topu. Umut geriye döndü Ahmet. Ahmet de yaşına rağmen iyi, iyi oynuyor. Kabul etmek lazım. Tebrik ediyoruz. Şutu out. Osman. Ortaya verdi Ali. Şimdi Çağatay.
Pas. Tugay kesti. Ali hareketlenmedi nedense. Tugay şimdi. Tugay'dan iyi pas. Umut mükemmel kurtarış, ikinci pozisyon gol. Fatih bomboş. Hıdırtepe gol yağmuruna başladı. Fatih'in golü fark iki oldu sayın seyirciler. dört iki skor. Evet, oyun tekrardan başladı. Mevlüt girdi oyuna. ALTINOK Palet'te. Adem'in yerine bakalım nasıl bir oyunda, oyuncu, oyunda değişiklik olacak. Şimdi Ferhat. Tugay'a döndü. Tugay. Çağatay kesti. Güzel çalım orada. Şimdi orada Osman'a doğru Osman. Kaleci iyi çıktı. Yerde Osman. Oyun durdu. Osman kalktı, devam ediyor oyuna. Çağatay kesti. Doğan. Doğan'dan güzel çalım. Çağatay ayağına bastı orada. Foul. Evet, tehlikeli nokta, topun gerisinde Ahmet var. Gönderdi hemen. Out. Ali. Osman. Kurtardı topu Ali. Kestiler. Uğur'dan Ali'ye tekrardan. Ali alamadı önüne. Tugay uzaklaştırmak istiyor. Umut şimdi. Umut bastı frene. Fatih bindirdi. Oraya doğru Osman'dan çok kritik müdahale geldi. Osman taşıyor topu. Batuhan'a geldi top. Batuhan attı golü. ALTINOK Palet bırakmıyor maçı. Batuhan'ın golü, tebrik ediyoruz. Ahmet. Ahmet uzun kesti. Mevlüt vurdu kafayı. Top yükseldi. Kaleci çıktı. Ahmet dokundu diziyle. Uğur Batuhan. Batuhan güzel sıyrıldı. Batuhan'dan bir çalım daha. Batuhan direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Batuhan tek başına orada golü buluyordu. Ali. Top kaybı Ferhat. Ondan da top kaybı Çağatay. Çağatay'dan iyi pas Batuhan'a. Batuhan ayağından biraz açtı. Şimdi Mevlüt. Ferhat. Çağatay'a faul. Çağatay'ın müdahalesi faul. Evet, Tugay kullanacak serbest vuruşu. Hemen verdi. Umut. İçeriye kesti Mevlüt'ün müdahalesi. Çağatay koşuyor. Umut yakaladı, kurtardı topu. İçeriye gönderdi. Mükemmel bir gol geldi. Harika bir gol geldi Fatih'ten. Çok iyi aldı önüne Fatih. Tebrik ediyoruz.
Gökhan aldı kalede. Yerden verdi. Ahmet soktu ayağını. Fatih'e içeriye. Fatih mükemmel kurtarış geldi Gökhan'dan, harika bir kurtarış geldi. İnanılmaz bir refleks. Sonrasında Mevlüt çaldı topu. Mevlüt sürüyor topu. Pası geçmedi. Fatih uzaklaştırmaya çalışıyor. Oyun durdu şimdi. Serbest vuruşu ALTINOK Palet kullanacak. Uzun top. Tugay son anda müdahale etti. Batuhan verdi pasını Uğur. Bir önceki pozisyondaki müdahaleyi faul olarak değerlendirdi hakem. Avantaj kayboldu. İşaret verildi Çağatay. Barajdan döndü. Ali vuramadı voleyi. Osman. Top kaybı geldi. Ferhat. Çok iyi müdahale topa Osman'dan, hatasını telafi etti. Çağatay. Uğur. Çağatay soktu ayağını. Ali. Top Mevlüt'te. İçeriye doğru Batuhan'ın kafası. Ercüment. Vurdu degajı kötü. Batuhan orada kapattığı için tekrarlanacak vuruş. Çağatay. Batuhan. Araya doğru geçmedi. Çağatay. Osman. Mevlüt. Çizgide. Mevlüt'te top hala. İyi pas. Umut iyi kaldı önünde. Fatih şimdi. Tek başına Umut koşuyor sağ taraftan. Çok süratli. Oraya pas. Tekrardan Fatih'e verirse Umut çok tehlikeli olur. Uğur çok iyi kaldı önünde. Hızlı hücumu değerlendiremedi Hıdırtepe. Uğur'dan sağ tarafa Doğan kesti. Ali sıyrılamadı iki kişiden. Sonunda top Batuhan'a geldi. Batuhan korner. Korner kullanılacak şimdi. Batuhan kullandı korneri. Uzaklaştırdılar orada. Uğur. Uğur'dan Çağatay'a. Çağatay güzel çekti, güzel vurdu kaleci. Evet, topun gerisinde Fatih var. Fatih'ten Tugay'a. Tugay. Kaleci Doğa Gökhan'da kaldı top. Umut.
Çağatay iyi kaldı önünde. Umut orada soktu ayağını, ne yaptı etti. Kaleci Gökhan'da top. Gökhan uzun bir kale vuruşu. İyi bir kale vuruşu. İçeride Uğur var. Batuhan bekledi. Batuhan şimdi Ali'ye doğru. Ali'nin gerisine geldi top. Ali'den Uğur'a. Uğur içeriye geçmedi. Uğur tekrardan içeriye. Fatih'te kaldı top. Fatih kaptı topu tekrardan. Fatih. Top ayağına dolaştı. Fatih dışarıda. Umut. Top kaybı Batuhan. Uzaklaştırdılar. Mevlüt. Top Doğan'da. Fatih kaçırdı ayağının altından. Çağatay'da top. Çağatay araya. Ali. Top Ahmet'te. Sakladı tellerde Ahmet'e fol. Ahmet. Döndü Ferhat'a. Ferhat'tan Fatih'e. İçeriye doğru. Top yükseldi. Çağatay iyi uzaklaştırdı. Gökhan aldı. Oyun devam ediyor. Gökhan kalesinden çıktı. Verdi pasını Osman. Osman son dakika dedi maçta hakem. Araya doğru kaleci Ercüment. Karambol ve gol sayın seyirciler. Ercüment. Ercüment. Büyük hata. Son saniyeler maçta. Uğur'un golü, fark bir oldu. Tugay santradan kaleye vuracak. Defanstan döndü. Mevlüt uzaklaştırdılar. Saldırıyor Altınok Palet. Son umutlar. Oyun devam etti. Fatih yerde, oyun devam etti. Çağatay. Ferhat. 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 Ferhat maçı bitirdi Ferhat. Ferhat maçı bitirdi. Tebrik ediyoruz. Fark iki oldu tekrardan.